Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şambali tatlısının yapım aşamasını göstereceğim. Bir avuç kadar çiğ bademi tavaya alalım. Üzerine bir miktar su ilave edip tavamızı ocağın üzerine alalım. 1-2 dakika bademler yumuşayana kadar haşlayalım. Sonra kenara alıp soğumasını bekleyelim. Bir tencereye 5 su bardağı şekeri ilave edelim. Ardından 5 su bardağı suyumuzu da ilave ediyoruz. Tenceremizi ocağa alıp şekerler erisin diye 1-2 dakika karıştıralım. Şerbetimiz güzelce kaynadıktan sonra birkaç damla limonu ilave edelim. Biz hamurun yapım aşamasına geçelim. 3 su bardağı irmik, 1,5 su bardağı un, 1 bardak toz şekeri ilave edelim. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı karbonat ekleyip güzelce karıştıralım. Bütün malzemeler birbirine karışsın. Evet, hazır. Üzerine 1,5 su bardağı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Onu da güzelce karıştırıp güzel bir hamur elde ediyoruz. Borcamımıza sadece pekmez sürüyoruz. Her yerine güzelce pekmezimizi sürdük. Üzerine hazırladığımız karışımı ekliyoruz. Bir kaşık yardımıyla düzlüyoruz. Bıçakla dilim izlerini verelim. Ardından haşlayıp kabuklarını soyduğumuz bademleri üzerlerine dizeceğiz. Bademlerimizi dizdikten sonra 200 derece önceden ısıttığımız fırına veriyoruz. Üzeri pembeleşene kadar güzelce pişiriyoruz. Sonra fırından alıp üzerine pekmez süreceğiz. Ve tekrardan fırına verip birazcık daha kızarmasını bekleyeceğiz. Tatlımız hazır. Şimdi üzerine şerbetimizi ilave ediyoruz. Şerbetimizi dökeceğiz, bekleyeceğiz. Çektikçe tekrar ilave edeceğiz. İlk döktüğümü çekti. Şimdi tekrardan şerbetimizden ilave ediyoruz.
Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni, yorumla destek olursanız çok memnun olurum.